Çağla Şikel'in programında Profesör Doktor Sibel Silici ve Doktor Emel Damar isimli iki tane hanımefendi e, arıcımızı, arıcılığımızı esasında arıcı üzerinden Türk tarımını ve gıdayı yerden yere
Dolayısıyla tüketicilerimize şunu söylemek istiyorum. Açıkta satılan balları, e, belirli bir markanın güvencesi altında olmayan balları, analiz edilmemiş balları lütfen ve lütfen tüketmeyin. Tamam. Çocuklarınıza yedirmeyin. Hı hı. E, çünkü açıkta satılan balın sorumluluğunu siz alırsınız ama markalı ballarda sorumluluk markadadır.
Biz ısrarla milli akademisyenden kastımız buydu. Bakın bu yaşadığımız virtal saldırıyı, e, virüs salgınını Allah'ın izniyle bu millet inşallah aşacak. Tedbirlere uyarak, e, gerekli önlemleri alarak aşacak. Ama esasında bizim aynı zamanda bu akademik virüslerden de çok hızlı bir şekilde Türk milletini, tarımı, bilim dünyasını kurtarmamız gerekiyor. Bunlar eğer bir proje içindeyse bundan sonra oldukları, var oldukları projelerden derhal çıkarılmalarını istedik ve çıkarılacaklar. Kesinlikle ve kesinlikle Türk arıcısı olarak bizler nezdinde platform olarak bunlar bizim için yok hükmündedir. Ama bu olayın ben perde arkasını size açıklamam lazım.
Bundan yaklaşık
yirmi gün bir ay önce yine aynı firmadan, Balparmak firmasından ayrılan karı koca iki tane e, arkadaşımız var. Onun bir tanesi, özellikle eşi mesela, çocuğunu da kullanarak Propolis'le ilgili açıklamalar yapıyor. Sanki dünyanın tek doğru, namuslu, bu işi en iyi yapan. Aynı zamanda e, bürokratik çevrelerde de ileride çıkarılacak kodekste ham balla ilgili orada bir çalışmaların yapılmasını istiyor. Yani firmayla olan hıncını arıcı üzerinden almaya hesaplıyor hanımefendi. Ama bakın artık sektörde on iki yıl sonra Mustafa Sarıoğlu ve arkadaşlarının sahaya inmesiyle programına çıkması dönemi bitmiştir.
fetret dönemi bitmiştir.
Onun tam tezatı bilgileri paylaşması artık anlaşılmıştır ki o programa bir bedel karşılığı çıkıp bunlar diğer hanımefendiye cevap verir nitelikte ve sadece markalı
Dolayısıyla tüketicilerimize şunu söylemek istiyorum. Açıkta satılan balları, belirli bir markanın güvencesi altında olmayan balları, analiz edilmemiş balları lütfen ve lütfen tüketmeyin. Tamam. Çocuklarınıza yedirmeyin. Hı hı. Çünkü açıkta satılan balın sorumluluğunu siz alırsınız ama markalı ballarda sorumluluk markadadır.
e, firmaları böyle virüs salgınının olduğu bir ortamda bu şekilde ahlaksızca bu söylemleri ifadeleriniz yanlış değil.
Tüketiciyi yönlendirmeye çalışıyor. Çünkü sizin bu kullanmazsınız.
Siz yıllardır o, mesela bir tanesi hanımefendi direktörlüğünü yapıyormuş firmanın.
Yalan söylüyorsunuz siz.
Yıllardır o firma bu balı nereden alıyor? Türk arıcısından alıyor. Hayırdır? Şimdi sen akademisyen olarak firma adına mı çıktın bu tetikçiliği yaptın? Yoksa bizim yeni daha bir buçuk ay önce yasaklama kararını aldırdığımız bal aromalı şurup üret e, fabrikacılarının tetikçiliğini mi yaptın? Sen
Dolayısıyla tüketicilerimize şunu söylemek istiyorum. Açıkta satılan balları, e, belirli bir markanın güvencesi altında olmayan balları, analiz edilmemiş balları lütfen ve lütfen tüketmeyin. Tamam. Çocuklarınıza yedirmeyin. Hı hı. Çünkü açıkta satılan balın sorumluluğunu siz alırsınız ama markalı ballarda sorumluluk markadadır.
Savundun orada. Dolayısıyla bu bizim Türk arıcısı olarak, tüketicisi olarak kesinlikle gözümüzden kaçmamıştır. Ve kesinlikle ve kesinlikle bundan sonra akademik hiçbir faaliyette bulundurmama adına elimizden ne geliyorsa yapacağız. Şimdi e, arkadaşlar bakın, olayı iyi süzgeçten geçirmek lazım. O firma ve diğer firmalar analizsiz bal alıyorlar mı? Ya da bizim arıcımız analizsiz bal satışı yapıyor mu? Ya da bizim arıcılarımız bunların ifadesiyle pis mi? Bakın ben samimiyetimle söylüyorum. Türk arıcısına hiçbir kimse bu hakaretleri yapamaz. Artık Türk arıcısı sahipsiz değildir. Dolayısıyla
Emel Hanım, size döneyim. Bu kovandan çıkan ballar hangi aşamalardan sonra bize geliyor?
Ee, Çağla, çok güzel bir soru. Ee, yanımda özellikle getirdim.
Evet.
Ee, Sibel Hocam e, söyledi, kovandan alındığı haliyle balı kullanmamız gerçekten mümkün değil.
Tabii.
Ee, burada gördüğünüz aslında bunun bir örneği. Hı hı. Çünkü e, bilmiyorum hiç arılıklara gittiniz mi? Arılıklarda e, bal e, süzülürken e, üretici arıcılarımız tarafından içine çok farklı e, bulaşılar ve kirlilikler, arı parçaları, arının kanadı bacağı, bunlar bulaşmakta. Hı hı. Dolayısıyla kovandan alındığı haliyle balı kullanmamız gerçekten mümkün değil.
şimdi bu firmalar bizim arıcılarımızdan bal numunesi alıp aradan on gün yirmi gün geçtikten sonra işte balınızda şu var deyip bir süre sonra yine aynı firma farklı bir bölgedeki tedarik arıcımızdan bal alıyorlar. Sokarak burada tüketicimizin dikkat etmesi gereken en önemli konu şu. Arıyı, şey, arı ürünlerini aracıdan değil arıcı kardeşlerimizin kendisinden alacağız. Ülkemizin tamamında e, kuruluşlarımızı tamamladık. Merkez yönetimimizin açıklamasını yapacağız. Yasal prodüsür altı ay içerisinde de genel kurullarımızı bitireceğiz. Ama merkezimizin açılışında bir deklarasyon yayınlayacağız. Ben esasında birinci deklarasyonumuzu buradan tüm kamuoyuna ilan edeyim. Türkiye genelinde tarım, gıda, hayvancılık e, dayanışma platformunun illerdeki tüm temsilciliklerinde devletimizin ve hukukun e, kurallarına uygun bir şekilde arı ürünlerinin satışının yapıldığı birer tane reyon olacak. Ve biz tüketicimize bu reyonlardan ulaşacağız. Sizin gibi akademik virüslere de ihtiyacımız yok. Tetikçiliğini yaptığınız firmalara da bizim bu saatten sonra ihtiyacımız yok.
Şimdi kıymetli arkadaşlar, arada bir arkadaşlarımız arıyor, diyor ki ya algı yaratıyorlar, platform çöktü falan diyorlarmış diye. Ya bence üzülmeyin, gülün, bak ben gülüyorum. Evet, platform çöktü. Platform böyle e, bu milleti on iki yıldır oyalayan, bu milleti uyutan, bu milletin sırtındaki varovalarla rant çıkarılı, çıkarılı, çıkarcılığını yapan kişilerin, hainlerin tepesine balyoz gibi çöktü. Kabus gibi çöktük. Biz sizin kabusunuz. Biz ilkleri yapan bir platformuz. İlkleri yaparken de bizim sevdamız milletimiz ve ülkemizdir. Dolayısıyla biz platform olarak başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere devletimizin ve milletimizin yanındayız. Şimdi bu hanımefendilere e, ben buradan şöyle bir tane daha bir mesaj vermek istiyorum. Bakın, siz esasında kendi çocuklarınıza, e, varsa torunlarınıza ya da yakınınızdaki insanlara bu ülkenin ve milletin geleceğine ihanet ettiniz. Siz bir şey yaptığınızı zannederek her şeyi yok ettiniz kendi adınıza. Size arıların ahı bile yeter.
E, kesinlikle çok önemli bir konu. E, propolis kovandan alındığı ham haliyle kullanılmaz. E, çünkü e, içerisinde çok miktarda bal mumu vardır. Bunun mutlaka özütlenmesi gerekir. Ayrıca kovan içerisinde yapılan ilaçlamalardan da nasibini alır. E, bu nedenle analizlerinin de yapılması gerekir.
Hı hı.
E, çok, çok uzun yıllar boyunca propolisin alkol e, özütü kullanıldı. Ama son on yıldır e, bilimsel
Bu özür çok kısa süre içerisinde gelmediği takdirde Sibel Silici de Emel Damar da bunun hukuk önünde hesabını verecek. Birileri şunu yapıyormuş, bunu yapacakmış, bizi ilgilendirmiyor. Ama esas burada oynanan oyun şudur. Artık bu ülkede fetret dönemine son veren bir yapılanma çıkmıştır ortaya. Sahadaki sorunları, problemleri yerinde tespit ederek devletin kurumlarına ve siyasi iradeye bu problemleri götürüp hızlı bir şekilde çözen bir ekibin oluşması gerek firma bazında birilerini gerekse bu tür sadece işleri tetikçilik ve uşaklık olan, sadece amaçları rant olan akademik virüsleri de rahatsız etmiş. Aynı ifadeleri mesela antibiyotik
Arıcılarımız maalesef arıları hasta olmasın diye kovana antibiyotik uygulamaları yapıyor.
arıcımızın bizim yiyecek ekmeğe muhtaç haline getiren sizin tetikçiliğini ve uşaklığınızı yap, yaptığınız baronlar olduğunu tüm kamuoyu biliyor. Ekmeğini bulamayan arıcı antibiyotiği nereden alacak? Siz nasıl bir iftira ve karalama kampanyası yaptınız orada? Sanki sizin Bu akademik virüslerden de çok milletini, tarımı, bilim dünyasını kurtarmamız gerekiyor.